Hangi yanımsın? Söylesene. Söylesene gözümün nuru. Sen benim yüreğimde hangi yanımsın? Şair yanım, öykü yanım, umut yanım, suskun yanım. Sahi seni yüreğimin hangi yanı daha çok sevdi? Hangi yanı bu kadar çok sana tutkuyla bağlandı? Dağınık yanı,karanlıkta kalan yanı, kadın yanı. Yüreğine bir sor bakalım. Acaba yer vermiş mi duru yanıma? Çocuk yanıma, senden uzak kalan yanıma. Söylesene bana, çok merak ediyorum. Hangi yüzümle seni bu kadar çok sevdim? Yüzsüz olan, sevecen olan, insan olan mı? Gözlerimin hangi yanı sana hep içten baktı? Ağlayan yanı, hüzzam yanı, bekleyen yanı. Şimdi hayatta yalnız darmadağınım. Tutunup sarılacak kuru bir dalım bile yok. Sana hadi gel, beni topla desem diyemem. Diyemem ki. Çünkü beni toplasan da ben her yerimden eksik, kırık dökük ve paramparçayım. Vurgun yemiş yüreğim bir köşede sessizce demlenirken, düşün bakalım hangi yanım acaba sana bu satırları yazdı? Özlem yanım, sevgi yanım, anne yanım, sensizlik yanım. Bana uzunca yazmasan, hiç aramasan, sesini duymasam, yanıma gelmesen de olur.
Kısaca özledim,seni seviyorum gel desen de yeter. Ben günlerce tekrar tekrar söylediklerini düşünür, her zamanki gibi ne istediğini anlarım ne de olsa. Ben, ben günlerce tekrar tekrar söylediklerini düşünür. Her zamanki gibi ne istediğini anlarım ne de olsa. Anlarım.